Evet sayın seyirciler, şüphesiz ki pazar gününden beri kalbimiz Van'da atıyor, deprem bölgesinde atıyor. Biz bu afetin üzerinden 3 gün geçti ama hala umudumuzu yine taşıyoruz. Hala oradan güzel haberler almayı ümit ediyoruz mutlaka ama kimi zaman da maalesef yine çoğu zamanda demek belki de daha doğru acı haberler geliyor o bölgeden. Bu acı haberlerin arasında belki de şu aşamada birazcık göz ardı edilen bir nokta var. Nedir o nokta derseniz şu an bu afeti yaşayan oradaki vatandaşlarımızın, oradaki insanların psikolojik durumları. Bu gerçekten çok önemli bir nokta. Biz şimdi bugün onu konuşmak istiyoruz. Bu yaraların sarılış şeklinin, bu psikolojik tedavinin nasıl olması gerektiğini, yaklaşımının nasıl olması gerektiğini konuşmak istiyoruz. Stüdyomuzda çok değerli bir konuğumuz var. Evet, Üsküdar Üniversitesi Rektörü, Psikiyatrist Profesör Doktor Nevzat Tarhan bizimle birlikte. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Evet, gerçekten çok önemli bir günler geçiriyoruz aslında. İşin psikolojik boyutu galiba bu raddeye kadar çok akıla gelmedi. Ama şöyle de bir gerçek var ki bugünlerden sonra artık bizi yine zor günler beklemeye devam ediyor. Yani tamamıyla bugünler geçti diyemeyeceğiz. Çünkü işin psikolojik boyutu sanıyorum uzun süre devam edecek. Siz bu işin üstadı olarak neler söylersiniz? Orada bu depremi yaşayan insanlarımıza, vatandaşlarımıza nasıl yaklaşmamız gerekir? Bize düşen görev nedir?
Tabii burada bu şok yaşantılar, travmatik yaşantılarda genellikle ilk tepki bir duyarsızlık tepkisi gibi bir tepki vardır yaşayanlarda. Yani birçok kimsede. Ya dersiniz yakınları göçük altında niye insanlar böyle boş boş bakıyor diye. Aslında bu kişilerde beyin kendini bloke ediyor. Yani kolumuz kırık diyelim, ağrı olmasın diye hareket ettirmediğimiz gibi beyin yeni düşünceye kapatıyor kendini. Böyle bloke olmuş kişileri konuşturmaya çalışmak onların şeyini artırır, tepkisini artırır. Bu şok yaşayan. Yahut bazı kişilerde de ters reaksiyon oluyor. Aşırı panik yaşıyorlar. Aşırı kontrolsüz hareketlere sebep oluyor. Bu krize sebep olabilecek, krize, yani yaşanan travmanın krize dönüşmesine neden olur bu durum. O ilk şok döneminden sonra ikinci dönemde kişide, birçok kimsede protesto dönemi çıkıyor ortaya. Her şeyi itiraz ediyor, isyan ediyor, neden bana diyor, neden oldu diyor. Yani bu dönemde, şimdi şu anda o döneme girdik. Yani kriz aslında şu anda protesto dönemine girdi. İnsanlar suçlayacak, böyle öfkesini boşaltacağı nesne arıyorlar böyle bir dönemde. Üçüncüsünde pazarlık başlıyor. Şu olmasaydı, bunu yapsam ondan sonra olsaydı, keşke şöyle olsaydı gibi. Daha sonra dördüncü kabullenme dönemi ortaya çıkar. Bu dönemleri iyi bilerek o yaşanan travmayı yönetmek gerekiyor. Bu Van'da yaşanan krizde afet yönetiminde fiziksel müdahale çok başarılı. Anında gidildi. Bütün yaralılar kurtarıldı. Fakat yapılan müdahalede sadece o insanların <clears throat> bedenlerini, organlarını iyileştirmenin ötesinde yaşadıkları şokla ilgili afet hekimliğinin psikolojik boyutunun uygulamasıyla ilgili bazı eksiklikler var.
Hı hı.
Yani özellikle böyle kriz yaşayan insanlar, yani bir hastanenin acil servisi gibi düşünün. Acil serviste nasıl kriz olduğunda orada yaralısını, çocuğunu, hastasını getirmiş bir kimse oradaki bir memurun bir hareketini yanlış anlamaya çok açıktır. Bu nedenle oradaki çalışan ağzında sakızla dolaşırsa, böyle lakayt tavırlar gösterirse aşırı tepki verirler.
Hı hı.
Halbuki işini normal yapsa bile. Ki böyle durumlar empati yapılması, yani empati duygu, empati yapmak oturup onunla birlikte ağlamak değil. Yani o kişiye acısını anladığını, yardım etmeye çalıştığını beden diliyle ifade etmek. Bunun eğitimini alması gerekir afette kriz müdahalesi yapanların. Bu yönde bir eksiklikler var. Bunların tamamlanması önemli. Çünkü bu süreç biraz uzun sürecek gibi gözüküyor. Kış geliyor, çadırlar yeterli, aslında yeterli çadır geldiği halde ikişer üçer tane alınıyor. İnsanlar bir koordinasyon eksikliği nedeniyle ulaşamama yaşanıyor.
Hı hı.
Bu telafi edilir. Soğuk bir kış bekliyor. Yüksek bölgeler. Bu nedenle buradaki insanların birkaç haftada sorunların çözüleceğini beklememek lazım. Belki kışı çadıra geçecek pek çok insan olacak. Bu yani bir neler beklediğini iyi bilmek gerekir. Hatta şu yaşanan acı bile önemli bir örnek. O krizin altından 14 günlük bir çocuk çıkarılıyor.
Hı hı.
Annesinin şöyle bir ifadesi var. Anne sütü bitmiş, kesilmiş göçük altında 2 gün sonra çıkarıldığında tükrüyle çocuğunu beslemiş. Yani bu derece bir, yani böyle çok ilginç olaylar, hikayeler, üzüntüler, travmalar var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
O bölgenin de bununla ilgili travması, travma hikayesi olacak. Yani bu insanlar yalnız olmadığını hissetmeleri ve kriz yönetimi yapanlarda kontrol duygusu çok önemli. Yani insanlarda kontrol duygusu bozuluyor böyle durumlarda. Hem psikolojik bütünlüğünü kontrol etme açısından hem sosyal ilişkilerini kontrol etme açısından bir kriz yaşıyorlar. Eğer krize müdahale edenler soğukkanlı davranabilirlerse, karşı tarafa empati kurarak davranabilirlerse kontrol güveni verirler. Kontrol güveni verildiği zaman travma krize dönüşmez. Yani kontrol duygusunu iyi yönetmek gerekiyor burada kriz müdahalesinde.
Hı hı.
O yönden acilen yapılması gereken eksikler var. Afete müdahale edenler burada yani psikolojik unsuru göz ardı etmesinler. Yani o insanlara profesyonelce yaklaşıp o insanların aşırı tepkilerine aynen karşılık vermek gibi, küsmek gibi tavırlara hiç girmek doğru değil.
Hı hı.
Çünkü bu insani bir durum. Yani insan kendi düşmanı bile olsa böyle durumlarda onu bir kenara bırakıp yani insani ön plana çıkar. Yani böyle bir durumda insanın geçmiş tartışmalı konuları bir kenara bırakmamak gelişmemişlik demektir. Yani olgun insanlar böyle durumlarda ihtilaflı konuları açmaz. Farklılıkları ön plana çıkarmaz, benzerlikleri ön plana çıkar ve bunu kardeşlik duygularının artması için bir fırsat olarak görür.
Hı hı, mutlaka.
Yani ortak değerleri güçlendirmek için fırsat olarak görür. Ama sen bana şunu yapmıştın, senin şöyle demiştin gibi konular gündeme getirilirse bu krizi artırıcı etki yapar. Yani burada profesyonel olmayan, insan psikolojisini bilmeyen kişiler ancak böyle durumda bu tarz geçmişteki ihtilaflı konuları, tartışmalı konuları gündeme getirirler.
Hı hı, mutlaka. Şu an şimdi şöyle düşünmek lazım belki de hocam, empati kurmak gerekir. Gerçekten bu insanların normal bizler gibi yaşantıları varken 25 saniye gibi bir sürede her şeylerini kaybettiler bir anlamda. Artık hayat eskisi gibi değil onlar için. Gerçekten büyük bir acı. Aileleri kiminin, çoğunun ailesinden mutlaka kaybettiği insanlar var. Evlerini kaybettiler ve şu an sokaktalar. Bu psikolojide mutlaka çok daha farklı bir psikoloji. Bir anda insanın her şey elinde varken yine ufacık bir anda her şey elinden gidebiliyor. Hiçbir şeyin de aslında bizim kontrolümüzde tam olarak olmadığını belki de anlıyorlar. Yaşadıkları o hisleri, o duyguları bizim tam olarak anlayabilmemiz elbette mümkün değil ama biraz olsun, bir nebze olsun onları daha yakından anlayabilirsek, empati kurabilirsek yardım etmemiz de belki daha kolay olur diye düşünüyorum. Bütün bu günlerdir verdiğimiz haberler içerisinde gözümüze en çok çarpan noktalardan biri de o fotoğraf karelerine yansıyanlardan biri de çocuklardı.
Evet.
Ben özellikle onu sormak istiyorum hocam size. Şimdi çocukların psikolojileri, o minik yürekleri bu yaşanan afeti nasıl kaldıracak? Yani bundan sonraki süreçte onlar nasıl bir hayat bekliyor? Ne yapılması gerekiyor o çocuklar için? Sizden dinleyelim hocam.
Şimdi burada o çocuklar tabii travmada, böyle travmalarda ikincil travma yaşıyorlar çocuklar. Yani bir olay yaşıyorlar, bir beklemedikleri, öngörmedikleri bir hayat olayıyla karşı karşıyalar. İkincil travmalarda anne ve babasını yanında görememek ve onlarla ilgili onların yaşadıkları korkuyu ikinci bir travma olarak yaşamak şeklinde. Burada bazı travma psikolojisi uğraşanların yani çok ancak istisnai durumlar için önerdiği bir yöntem vardır. Böyle çocukları alın uzaklaştırın diye. Bu çok yani ailesi, annesi, babası oradayken çocukları oradan uzaklaştırmak çok yanlış.
Yani burada çocuk anne babanın yanında olması, o üzüntüyü, o acıyla onlarla birlikte yaşayıp onlarla birlikte çözmesi gerekir.
Hı hı.
Uzaklaştırdığın zaman çözülmemiş travma haline geliyor travma ve çocuk bunu hayat boyu çözülmemiş bir yara olarak içinde yaşatıyor. Yani bu travma geçirenleri anlamak için şuna benzetmek lazım. Vücudunda yara olan birisi düşün. Yani organı kırık ya da açık yarası var.
Hı hı.
Hafif dokunsanız aşırı tepki verir. Aynı bunun gibi bu insanlar psikolojik olarak yaralı şimdi. Onlara gidip desen, onun bazı gidip ona nasihat etmek, gidip onun yarasını dokunur gibi yaralı konuları açmak hiç uymaz travmaya.
Evet hocam. Hı hı. Hı hı. Hocam şüphesiz konu çok mühim ve çok geniş ama maalesef süremiz çok kısıtlı. Maalesef noktalamak durumundayız ama sizi yeniden ağırlamak isteriz stüdyolarımızda, yeniden bekleriz.
İnşallah.
Çok teşekkür ediyoruz geldiğiniz için.
İnşallah. Rica ederim. Rica ederim.